Devam ediyoruz Caner Keskin'in şüpheli kaybıyla. Cuma günkü olanlar çok hoş değildi. Aslında baba oğlun ikinizin işbirliği yapması gerekirken karşılıklı birbirinizi suçluyorsunuz. O anları bir izleyelim. Baban o anlardan dolayı bizi suçladı. Ama yapmamızı istiyor, anlamıyorum.
Şöyle söyleyeyim.
Ben gerçekten anlamıyorum. Mesut Bey ne yapmak istiyor?
Lafınızı kesmiyorum.
Evet.
Şu an kendisi duyuyordur arkadaysa ya da hani stüdyodaysa duyuyordur kendisi.
Evet.
Aynı şekilde ben onunla uzlaşmak için sizin yanınızda kaç kere yanına gittim.
Ama kaç kez de saldırdın adamcağıza.
Bizim derdimiz ama kaç kere yalan söyledi. Kaç kere yalanını çıkardım ortaya.
Dur, cuma günkü olanları bir hatırlayalım. Sonra önemli bir gelişme var.
Hatırlayalım.
Açıklayacağım onu. Buyurun lütfen hatırlayalım.
Yoruldum. Ben bir şey yapmadım. Beni kardeş katili olmakla suçladı. Bir kere de şuna sorun ya. Geldiğim günden beri konuşmaktan beri yoruldum. Hasta oldum. <laughs>
Evet.
Aklıma geldiği için gülüyorum. <laughs>
Rüyalarına giriyor mu abi?
Evet.
Nasıl giriyor?
Bir annem kardeş katili zanlısıyım.
Baban da bak, baban da sen
Babam bile onu söyledikten sonra 3-5 defa gördüm. Annemi de gördüm.
abinin başına ne geldiğini düşünüyorsun.
Bence yaşıyor.
4 ay oldu. 4 aydan beri bulunmayan bir adam nereye gitti? Uçtu mu?
Dışarıdan izliyorum deme.
Sen karışma.
Benim sorularıma yanıt veriyor.
Sen müdahale etme.
Ama Cihan'cığım lütfen.
Oğlun kayıp, onu arıyoruz. Ben gülmeyi unuttum.
Çocuklarından unutma.
Ben bir şey yapmadım.
5 haftadan beri sabrediyorum. Burada oturuyorum.
Ne sabrediyorsun sen? Gel. Gel. Bakın Didem Hanım, Didem abla, size çok büyük saygım var. Benim de bir sınırım var. Konuşmaya çalıştığı anda direkt kaçıyor. Böyle yatıp horlarken ben orada abimle ilgili uğraşıyorum. Ne biliyorsa anlatacak. Burada süs biberi gibi oturmayacak.
Bilmiyorum ki diyor.
Çektiği paradan sonra kayboluyor. Yani ben bu herife ne yapabilirim?
O halden bu hale nasıl geldin sen Cihan? Hepsi babanın hatası mı?
Aile.
Aile. 12
Ben bu herife bir şey yapmadım. Abi çık gel ya. Lütfen çık gel. Sen gel. Hiçbir şey almayacağım. Basıp gideceğim. Başka hiçbir şeyim yok. Yeter ki sağ olduğunu bileyim. Ben yoruldum. Lütfen abi. Sanırım sağ cebine de başka bir şey koydu. Bir daha.
telefonunu mu yokladı?
Evet. Cebinden bir şey çıkarttı. Bakın geri alalım.
Ne çekti?
Sağ cepten çıkartıyor, sol cebine de parayı koyuyor.
Artıyor. Şunu söylüyor.
Caner'i de kim arar, kim bulursa bulsun. Ben yeteri kadar uğraştım.
Diyor ki bana şimdi bize başvuran kişi, ben oğlum, büyük oğlum Caner Keskin'in nerede olduğunu bilmiyorum. Bana yardımcı olun. Yetkililer araştırma yapıyorlar. Ama bir yandan da ekranlarda ekranın gücünü kullanmak istiyorum. Belki bir yerlerdedir diye bize başvuran ama öldürülmüş olabileceğini de düşünüyorum diyen kişi baban Mesut Keskin.
Beni zan altında bırakan şahıs şu an gelsin, karşımda otursun, konuşsun.
Baban stüdyodan çıktıktan sonra cumartesi de kaçarak gitti buradan resmen.
Baban şu anda burada değil.
Kaçtı mı?
Kaçtı evet. Sence neden kaçtı? Ona kaçmak mı diyelim ya da neden gitti?
Kaçtı.
Neden kaçtı baban?
Bilmiyorum hani karıştırdıysa. Biplenmemek için böyle konuşuyorum. Ne nane yediyse artık
O mu abine başına bir şey getirdi?
bilmiyorum. Kaçmak demek sizin, yani şöyle söyleyeyim, kurumsal bir yerde biz size emanetiz. Ve bizim başımıza bir şey gelirse sorumlusu da kim? Aynı şekilde bu firma mı? Kanal, televizyon şeyi olarak konuşuyorum.
Nereye varacaksın? Evet doğru öyle ama nereye varacaksın?
Size haber vermeden gidiyorsa demek ki bir şey saklıyor.
Aslında buradan çıktığında otele gitti ve sana çok öfkelendi. Sürekli üzerine yürüdüğün için sana çok öfkeli. Bize de şöyle öfkeli. Onu neden tutamıyorsunuz diyor. Ya kardeşim ya çok özür dilerim ki yani hayır estağfurullah da bir zamanlar onun yaptığı gibi.
Ben köpek değilim ki.
Şimdi açık yani yani sizi bir yerlerden bir şey zincirleyecek miyiz? Böyle şey olabilir mi? Niye yapalım bunu yani? Ne alakası var? Ama sen de babana karşı çok büyük bir üzerine yürüyerek sürekli şey...
Yalan söylerse
Ya sözlerle tartışabilirsin, o başka bir şey. Ama sen tekmeler atmaya çalıştın, uçan tekmeler bir...
ama
Yani seni tutmasak var ya, sen babanı bizim gözümüzün önünde öldürecektin Cihan.
öldürmem ki.
O da dedi ki ben onu öldürürüm dedi. Bana verin dedi.
Benim kafama vurarak cuma günü tehdit etti.
Şimdi cuma günkü...
Öldürmeyle bir sürü küfür etti. Burada biplendim.
Ya bak otele...
Senin gibi evlat olmasın dedi.
Tamam.
Vururum dedi arkadan. Bayı öldürürüm seni dedi.
Tamam.
Ben de pazartesi günü ne oldum? Yine yalan söyleyince.
Şimdi babam buradan gidince o yüzden öfkelendim diyorsun. Şimdi baban senin onun başına bir şey getirdiğini düşünebilir.
Evet.
Hayır diyor ki yaptıklarından şüpheleniyorum diyor.
Aynı takdirde ben de size dedim ki Didem Hanım bakın bana kızdınız. Kabulüm. Haksızlık ettim. Yeminimi de şey yaptım. Ama durdum.
Evet.
Ama onun da halini görün dedim.
Annene verdiğin sözü de tutmadın. Annen sana ne dedi?
Yedim. Dokunma, ellemeyeceksin bu herifi dedi.
Ne dedi? Evet ya biz olmasak dokunacaktın.
Allah'ından bulsun dedi.
Biz olmasak dokunacaktın. O da diyor ki onu bile yapmasına izin vermemeliydiniz diyor. Şimdi buradan nasıl aslında buradan gittiğinde
Ben köpek değilim. Kaçıp gittiyse o zaman ne nane yediyse çıkar ortaya.
şimdi şöyle buradan gittiğinde otele gitti cuma günü.
Yine ayağa kalktım mesela.
Tamam.
Şimdi bu da suç.
Ay canım niye konuşabiliriz, tartışabiliriz. Bak o başka bir şey. Tartışmak başka bir şey. Sen babanı biz araya girmezsek babanı dövecektin açık ve net. Ama bu ondan sonra otele gitti.
Ama bunu hayatımda ilk defa.
İzin ver açıklayayım. Otele gitti. Her şey yine güzeldi. Yani daha doğrusu sakindi, sakinleşti. Fakat cumartesi günü ne olduysa bakın nasıl kaçtı. Buyurun lütfen.
Yok tabii ki bundan neden haberimiz olsun? Haberimiz vardı da şey mi göz mü yumdu? Konuşmamıza fırsat bile vermedi. Böyle kaçarcasına gitti. Hatta yani taksi çağırmış, taksiye binmiş ve biz hatta endişelendik Mesut Bey için. Bize emanet, haklısın yani. Çok endişelendik. Böyle bütün her şeyini yüklemiş ve gitmiş.
Affedersiniz. Yani işi şu şekilde.
Ne oldu? Niye eline ne oldu? Niye endişelendin?
Şu an şöyle bir şey söyleyeceğim.
Babanın nerede olduğunu söyleyeceğim birazdan da söylesen.
Ben nerede olduğunu da öğrendim.
O zaman gittiğini de biliyorsun. Niye böyle şaşırıyorsun?
Kaçış görüntülerinden şaşırıyorum.
Ha, neye şaşırdın? Bu da seni şaşırtan ne oldu?
Bu kadar çantayı ne yapıyor? Ben bir tane çantayla geldim, tek çantayla döneceğim.
Ay, bu kadar şaşırdın, ağzını kapattığın şey bu kadar çantası mıydı yani?
Evet. Ve kaçmasıydı. Ben sizden bilgili.
Sen tiyatroyla ilgilendin mi hiç?
Hayır.
Tiyatroda çalıştığını biliyorum. Sesçi olarak.
Çalışmadım.
Sesçi olarak.
Ya sesçi arka planda olur yani.
Yani bir sürü yardımcı oldun. Hı.
Sadece aç, bir, aktif et, iki, kapat.
Amadeus diye çok güzel bir oyun varmış. Ben izleyemedim.
Bak mesela bir, bir aktif, iki, on.
Okan Bayülgen'in oynadığı değil mi?
Yani kapat, mikrofonu hemen değiştir, yerleştir, sahneye çıkar.
Evet.
Sahnede yani ben bunu ekstra iş olarak yaptım.
Arkada görev aldın. Doğru biliyorum değil mi? Okan Bayülgen'in Amadeus tiyatrosu.
Okan Bayülgen değil.
Kimin de özür dilerim ya. Kimin?
Amadeus yazılım firması, bu da marka olarak geçiyor.
Tabii herhalde biplemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Peki şimdi bana şunu söyler misin?
Benim şaşırdığım sizin haberiniz ben olduğunu zannettim.
Bizim niye haberimiz olsun bundan? Biz bir kendisiyle konuşuyoruz.
Bir kere İzmir'e gitti size haber verip.
O dedi ki ben oraya gitmek istiyorum dedi. Ondan sonra orada bazı işte eşyalarım var, alıp getirmek istiyorum. Çünkü para kazanmak istiyorum dedi. Baban o yüzden bunları aldı götürdü. Aldı götürdü.
Bu ne üç çanta ne getiriyor?
Sonra al getirdi daha doğrusu. Ya babana şöyle kızdın ya adamcağızı yani orada boncuklar moncuklar bir şey var. Buradaki hanımlara hediye etti.
Şu an benim üstüme kızıyorsunuz.
Ha bir de bak babana, sen babana gereksiz kızdın.
Gereksiz kızmadım.
Ha?
Oğlunu arayan adam bakın nasıl kaçtı.
Senden mi kaçtı, bizden mi kaçtı? Mevzu önemli.
Sizden kaçtı.
Sorulardan mı kaçtı?
Evet. Kaç kere konuşmuş? Kaç kere cevap vermiş? Kaç kere benim kadar soruya şeyzan altında bırakılmış? Kaç kere? Burada gülerken gördüm. Burada gülerken gördüm. Benim kaşlarım düz durmayı unuttu. Kusura bakmayın. Evladını arayan adam incik boncuk dağıtmaz. Burası pazar değil. Gösterdiği fotoğraf da çok eskidir. Gidip tezgah mezgah açtığı yok.
Ya buraya o kadar çok eşyayla gelmesinin nedeni ben geçinmek istiyorum.
Şekil yapıyor.
Hayır.
Affedersiniz, hediye getiriyor şekil. Caner'i düşün. Caner nerede, ne yapıyor?
Geçinecek parası da var diyorsun.
Evet.
Zaten annenin emekli parasını alıyor.
Evet. Kendi maaşı da var emekli.
Maaşını alıyor. O zaman iki emekli maaşı var. Bu kadar çok çabaya ne gerek var diyorsun.
Evet. Oğlunu dersiniz. Özür dilerim. Oğlunu ara. Niye boncuk dağıtıyorsun burada?
Peki o zaman.